Yaptikca kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Kendin Yap serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Hatta ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün ufak saklama kabı yapacağız. Haydi başlayalım. İhtiyacımız olan malzemeler: bir şişe, bir şişe kapağı ve bir adet makas. Yalnızca şu üç malzeme ile küçük bir saklama kabı yapacağız. Eğer siz de bu malzemeleri temin ettiyseniz haydi başlayalım. Öncelikle şişemizi alıyoruz ve şişeyi tam olarak şu kısımdan keseceğiz. Şurada görmüş olduğunuz, şöyle gösterdim daha yakından. Evet. Şöyle şurada iz var görüyorsunuz. Tam makasla gösteriyorum. Tam buradan keseceğiz. Bu kısım biraz zorlayıcı olabiliyor. Bu yüzden keserken çok dikkatli olun. Şöyle. İlk başta biraz zorlar, bayağı zorlar hem de. Şu şekilde keserken ilk önce bir kabasını atın. Sonra şu kısmı daha rahat kesersiniz. Evet, buna ihtiyacımız kalmadı. Bizim ihtiyacımız olan kısım burası. Şimdi bu kısmı kesmek gerçekten çok daha zor. O yüzden keserken çok dikkatli olun. Eğer keserken çok zorlanıyorsanız bir büyüğünüzden yardım almayı sakın ihmal etmeyin. Evet arkadaşlar, şu şekilde görmüş olduğunuz üzere kestim. Aynı bu şekilde oluyor. Şişeyi buradan kestik ve böyle bir parça elde etmiş olduk. Şimdi elde ettiğimiz parça ile kapağı şu şekilde birleştiriyoruz. Aynı bu şekilde kapağı buraya oturtacağız. Bakın. Bayağı sert oturuyor gördüğünüz gibi. Kapak burayı iyice tutacak. Burası bizim dip kısmımız olacak. Burası zaten kapağın normal açılan kısmı. Şöyle açıyorum. Bakın normal çevirerek açılan kısmı. Bu şekilde kapanıyor tekrardan. Evet, bu arada makasla da artık ihtiyacımız yok. Görmüş olduğunuz üzere ufak saklama kabımız da hazır. İçerisine krem ya da kaybolmasını istemediğiniz küçük eşyalarınızı koyabilirsiniz. Burada kullanımı tamamen size kalmış. Şöyle tekrardan açıyorum. Evet. Aynı bu şekilde. İçerisine krem koyabilirsiniz bu arada. Çok kullanışlı olur büyük ihtimalle. Yani cebinizde taşıyabilirsiniz. Gayet güzel, sağlam oldu. Gördüğünüz gibi. Bunun daha büyüklerini de yapabilirsiniz. Böyle beş litrelik su şişeleriyle. Ama keserken dikkatli olmakta fayda var. Tekrardan uyarıyorum. Eğer zorlanırsanız da bir büyüğünüzden mutlaka yardım alın. Eğer bu tarz videoların daha sık gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha, bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.